Merhaba sevgili aslanlar. Bugün yirmi Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün özellikle çevrenizdeki kişilere daha önceden yapmış olduğunuz bazı iyiliklerin ve onlara e, uzattığınız yardım elinin e, geri dönüşlerini görebileceğiniz, karşılıklarını bulabileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. E, onlardan önemli bir destek bulabilirsiniz veya çevrenizdeki otorite kavramlarının övgüsüyle karşılaşabilirsiniz. Bu da sizi çok keyiflendirecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Boğa burcunda ilerliyor. Güven ve huzur arayışımıza dikkat çekiyor. Sabah saatlerinde Ay Satürn arasında karşıt açı etkin olacak. E, bu nedenle kendimizi biraz güvensiz ve yetersiz hissedebiliriz. Özellikle e, işlerimiz, birikmiş işlerimiz, sorumluluklarımız, maddi yükümlülüklerimiz kendimizi biraz keyifsiz hissetmemize neden olabilir. Bunun yanı sıra aile büyüklerimiz ve üstlerimizle olan ilişkilere de dikkat etmek gerekiyor. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde etkili olacak Ay-Merkür karşıtlığı iletişim sorunları yaratabilir. Zihinsel olarak da biraz e, dalgın olabiliriz, konsantre olmakta zorlanabiliriz. Bugün bize keyif veren konularla ilgilenmek, dinlenmek daha doğru olabilir. Gün içerisinde Mars-Neptün arasında da karşıt açı etkin olacak. Bu özellikle değişken grup burçları Balık, Başak, Yay ve İkizler burçlarını etkileyebilir. İlişkilerinde karışıklıklar olabilir, dalgınlıklar, yanılgılar oluşabilir. Bunun yanı sıra özellikle alkol ve ilaç kullanımında riskler, besin zehirlenmeleri ve sağlık problemleri görülebilir. Bu özellikle kişisel haritalarında sert etkileşimler varsa daha çok etkili olacaktır. Boğa burcundaki Ay akşam yirmi dörtte son açısını Jüpiter'le sekstil olarak yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.